Uzun dönem ikamet izni. Can Destek Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Hümeyra Akbayrak. Bugün sizleri uzun dönem ikamet izni hakkında bilgilendireceğiz. Değerli izleyenler, bazen ikamet iznine ilk kez başvuru yapanlar da Türkiye'ye temelli yerleşme isteğini göz önünde bulundurarak uzun dönem ikamet izni seçeneğini seçebiliyor. Ancak bu doğru bir başvuru değildir. Şöyle ki, uzun dönem ikamet iznine başvuru yapmak için birkaç kritere sahip olmanız gerekmektedir. Öncelikle kesintisiz en az sekiz yıl ikamet izni ile Türkiye'de kalmış olmanız gerekir. Bu sürenin tamamı veya bir kısmında öğrenci ikametiyle kalmışsanız onun yarısı hesaplanacaktır. Bunun dışında son üç yılda sosyal yardım almamış olmanız yeterli ve düzenli maddi gelire sahip olmanız gerekir. Ayrıca sizden genel sağlık sigortasına sahip olmanız ve kaldığınız dönemde kamu güvenliği açısından tehdit oluşturan girişim içerisinde bulunmamanız talep edilir. Tüm bu şartları taşıdığınızı düşünüyorsanız siz de uzun dönem ikamet iznine başvuru yapabilirsiniz. Talep edilen kriterlere sahip olup aynı zamanda usulüne uygun başvuru yapmış olmanız halinde diğer ikamet izni türlerinde de olduğu gibi nihai karar göç idaresine aittir. Uzun dönem ikamet izninin en büyük avantajlarından biri süresiz olarak düzenlenmesidir. Bu türden oturma iznine sahip olan yabancılar seçme seçilme, kamu alanında görev yapma, askerlik yapma yükümlülüğü dışında Türk vatandaşlarına tanınan haklardan yararlanabilirler. Uzun dönem ikamet iznine sahip yabancılar kesintisiz bir yıldan fazla yurt dışında kaldıkları takdirde sahip olduğu ikamet izinleri iptal edilir. Siz de az önce bahsettiğimiz kriterlere sahip olduğunuzu düşünüyorsanız bu ikamet iznine bireysel olarak başvurabilirsiniz. Eğer bu yorucu prosedürle uğraşmak istemiyorsanız hukuk danışmanlığımızdan yararlanarak avukat eşliğinde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Detaylı bilgi ve destek için bizi arayın. Unutmayın, Türkiye'deki göç rehberiniz Can Destek Danışmanlık size bir telefon kadar yakın. Bir sonraki bilgilendirme videosunda görüşmek üzere.